Üzerinden yıllar geçmesine rağmen hala birçok kişi tarafından eski bölümleri seyredilen Kurtlar Vadisi dizisi hayranlarını heyecanlandıran bir gelişme yaşadı. Yeni ismiyle Kurtlar Vadisi Kaos'un yakında dijital platformda yayınlanacağı iddia edildi. Necati Şaşmaz'ın Polat Alemdar karakterine hayat verdiği Kurtlar Vadisi dizisiyle ilgili iddialar sosyal medyayı karıştırdı. Bir döneme damgasını vuran Kurtlar Vadisi dizisinin yeniden başlayacağı iddiası gündeme geldi. Dizinin Kurtlar Vadisi Kaos ismiyle dijital bir platformda yayınlanacağı çıkan iddialar arasında yer aldı. Kurtlar Vadisi Kaos'un Acun Ilıcalı'nın sahibi olduğu Exxen'de yayınlanacağı konuşulmaya başlandı. Kurtlar Vadisi dizisinin senaristlerinden Bahadır Özdener ile Recai Şaşmaz ve 4 sezon 99 bölüm konsept danışmanlığı yapan Soner Yalçın, geçtiğimiz sene bir mekanda buluşarak saatlerce toplantı yapmışlardı. Oyuncu kadrosu şimdilik açıklanmayan Kurtlar Vadisi Kaos'ta Necati Şaşmaz, yanı sıra Erhan Ufak, Serdar Akkaya, Erkan Sever, Hakan Boyav ve Ayşegül Çınar gibi isimlerin yer aldığı iddiası ileri sürüldü. Sizler Kurtlar Vadisi Kaos hakkında ne düşünüyorsunuz? Tekrardan ekranlara dönmeli mi?